Ya ama biz anlaşmıştık Arda Bey. Ben Muhittin Bey'le çalışacaktım. Siz de kabul etmiştiniz.
Ya bırak bana böyle anlaşmıştık, kabul etmiştin gibi mişli geçmiş zamanın laflarla gelme. İş dünyasındayız. İş dünyasında dün yoktur, bugün vardır.
İyi peki.
Şimdi böyle kötü haberle tabii iyice moralimiz bozuldu. Hı. Karşılıklı keyfimiz kaçtı. İstersen şimdi iyi habere geçelim de biraz moralimiz yerine gelsin, ister misin?
İsterim, evet.
Sana ipucu veriyorum. İlk ipucunu veriyorum. İki kelime. Filtre, kahve. <laughs> Bir ipucu daha veriyorum. Çiğ.
Kaju.
Aferin sana. Ne bunlar? Bunlar senin bana bundan önce keyifle getirdiğin yiyecek ve içecek.
Ya.
İyi haberim, iyi haberim. Bundan sonra da bana bunları getirmeye devam edeceksin.
Ama Arda Bey...
Aması falan yok, merak etme, telaşlanma. Projeyi de elinden almıyorum. Projeni de yapmaya devam edeceksin. Yani hem getir götür işlerini yapacaksın hem projeyi yapacaksın. Yani iş gücün belki ikiye katlandı ama neticede sevdiğin işi yapacaksın. Öyle değil mi?
Peki efendim.
Nasıl ama güzel, iyi haber değil mi?
Evet.
İyi haber aldın şimdi. Keyiflendin, moralin yerine geldi. Bu moral motivasyonla bence git hemen çalışmaya başla.
Tamam, peki efendim.
Bu moral motivasyonu verime dönüştür. Hadi bakalım.
Peki.
Hazır, hazır çıkmışken bir şey al bana. Ne al? Sen söyle ne al mesela?
Filtre kahve.
Filtre kahve ya da
Çiğ kaju. Hangisi?
sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hangi aydayız biz?
Ya Ramazan'dayız.
He? Ramazan'dayız. Ne çiğ kaşusu, ne filtre kahvesi. Git bana iftarlık pide al. Pide, yumurtalı pide iftar için. Hadi.
Peki efendim, peki.
Gir.
Arda Bey buyurun. Bugünkü ilerleyişimizin raporları.
İyi tamam, bırak oraya masanın üzerine.
Buyurun efendim.
Orada masanın üzerine bir kitap var, gördün mü?
Ee, gördüm, evet.
İyi tamam, al o kitabı. Muhittin Bey bıraktı. Projede belki yardımcı olur sana diye. Sabaha kadar iyice oku, bir özetini çıkar bana getir, tamam mı?
Muhittin Bey mi bıraktı bunu?
Evet, Muhittin Bey bıraktı. Bırak o kitabı, bırak dedim!
Ne oldu? Niye bu kadar sinirlendiniz? Ee, siz günlük mü tutuyorsunuz?
Sana ne? İster günlük tutarım, ister aylık tutarım, ister yıllık tutarım. Sana ne? Ayrıca sen kim oluyorsun da benim özel eşyalarımı karıştırıyorsun? Ha? Bu ne yüzsüzlük, bu ne aymazlık.
Ay yok efendim, yanlışlıkla oldu. Yani bilerek yapmadım. Siz kitabı al deyince.
Bırak bana böyle yanlışlık manlışlık gibi bahanelerle gelme. Kaybol, gözüm görmesin seni.
Arda Bey, e, siz bu günlüğü ne zamandır tutuyorsunuz?
Kendimi bildim bileli tutuyorum. Havuç dilim. Sana hesap mı vereceğim ha? Şimdi çık dışarı. Çık dışarı, çık! Çık!
Tamam efendim.
Dur.
Yarın gelirken kuru temizlemecide takım elbisen vardı. Bir de pantolonun vardı terzide. Paçaları kısaltacak, onları al öyle gel. Çık dışarı. Çık.
Tamam.
Dur. Ne unuttun?
Kitap. Bu mu kitap?
Evet, o kitabın da özeti çıkacak.
Tamam. Doğru değil mi bu?
Evet, o. Kaybol.
Oldu.
Ya avuç ya abicim dedim ben sana ya dedim. Bu adamdan uzak dur dedim. Ama beni dinleyen kim? Dinlemedi ki, hemen gitmiş.
Ya tamam kardeşim haklıydın işte, özür dileriz ya.
Al işte gördün şimdi Hanya'yı Konya'yı. Ha.
Ölmüşle olmuşa çare yok değil mi?
E ne yapacaksın şimdi? Bütün yollarda kapandı sana.
Aslında bir yol var.
Ha, bir yol varmış. Neymiş o yol?
Şimdi ben bu adamın geçmişiyle ilgili soruların cevaplarını kimseden alamıyorum ya.
Evet.
Arda'dan alacağım ve onu köşeye sıkıştıracağım bu cevapları.
Bravo. Harika bir fikirmiş gerçekten. Ne yapacaksın? Arda'ya gideceksin, diyeceksin ki şey Arda Bey acaba siz neden işinizden kovulmuştunuz? Bu sorunun cevabını bulamıyorum da mı diyeceksin?
<laughs> Komik misin oğlum sen ya? Herhalde sormayacağım.
Ne abicim nasıl öğreneceksin peki? Ne yapacaksın? Adamın gözlerinin içine bakacaksın, o her şeyi anlatacak mı?
Ya bir dur bir sus ya. Bu Arda var ya, günlük tutuyor.
Günlük mü?
Evet, hem de uzun zamandır tutuyormuş, kendi söyledi. Sonuç olarak o günlüğü ele geçireceğim ve her şeyi öğreneceğim.
Yani o zamana ait bir şeyler var mıdır?
E işte yani uzun zamandır tuttuğuna göre. Hı? Ha ne diyorsun?
Bu kadar basit yani. Ha?
Evet.
Sen var ya kafayı yemişsin abicim. En az Arda kadar hastasın.
Aa, ne şimdi ne var ya bunda? Gireceğiz odasına, alacağız günlüğü, bitecek.
Bir ne o kameralar ne olacak? Seni çekecekler. Sonra alacak Arda olan annene izletecek hırsız avuç.
O işin çözümü bende kardeşim. Ufacık bir arıza sebebiyle kameralar o anda iptal olacak.
E sonra ne olacak?
E sonra ne olacak? İşte gireceğim odasına. Sen kardeşim bu sırada erkete de yatacaksın. Bir gelirse bana haber vereceksin. O sırada alacağım ben günlüğü.
Dur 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 dur. Sen derken ben o kısmı tam olarak anlayamadım.
Nasıl anlayayım? E herhalde bu önemli görevde kardeşini yalnız bırakmayacaksın değil mi kardeşim yani?
Bırakacağım. Sen beni unut. Ben yokum. Sen beni unut.
Aa ne var Meto ya? Sensiz olmaz kardeşim. Şirkete geleceksin beni görmeye gelmiş gibi. Ondan sonra gireceğiz Arda'nın odasına alacağız. Bu kadar basit. Ufacık bir iş yani.
Ne bir iş yani.
Evet.
Sen var ya mühendis değil böyle ajan falan olmalıymışsın ha. sıfır sıfır yedi havuç.
Lafa bak ya. Neyse hadi yardım edecek misin bana?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Bildiğin hayır, hayır, hayır yani.
Hadi be oğlum ya.
Evet, hayatta olmaz abi, unut sen beni.
Hadi be. Şş Meto bana bak. Unutmuyorsun ha. Akşama doğru bizim şirkete geliyorsun. Sözde biz seninle iftara gidecekmişiz tamam? Arda çıkınca da dalıyoruz odasına.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamam.
Tamam, tamam sıfır sıfır yedi havuç, tamam.
Neyse bana bak sakin ol. Stres yapmıyorsun. Rahat oluyorsun.
Oğlum senin yanında stres yapmamak ne mümkün?
Ya ne demek o şimdi ya? Allah Allah neyse. Bak en ufak bir hatamızda kendimizi hapiste buluruz ona göre.
Ben bulmam. Sen bulursun. Ben bulmam.
Ay, iyi tamam anladık. Neyse hadi ben gidiyorum.
İyi hadi. Hadi.
Kardeşim ya sağ ol, teşekkür ederim ya.
Ya tamam tamam hadi daha fazla dramatikleştirme ortamı. Hadi tamam hadi.
Allah Allah iyilik de yaramıyor. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah Allah. Sen bekliyorum. Ha.
Tamam haber bekle.
Biraz biz ya.
Arda Bey, siz hiç işsiz kaldınız mı?
Ben işsiz kaldım bir düşüneyim. Sana ne? Sana ne?
Ay yok canım yani ben merak ettim. Acaba o duyguyu biliyor musunuz diye.
O duyguyu, o işsizlik duygusunu ben... Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Sen bana bir bak bakayım, bir bak. Şu yeteneğe, şu zekayı, şu donanıma bir bak. Ben işsiz kalacağım. Ha? Ben. Sen beni kendinle karıştırma. <clears throat> Sen beni sen mi zannettin ha? Beni sen mi zannettin sen? Ben sana benzemem. Ben öyle işime baba torpiliyle girmem. Bugüne kadar hep işler bana geldi. Anladın mı? Hep bana geldi.
Yalnız Arda Bey ben de torpille gelmedim.
Bırak bana torpille gelmedim yalanlarını uydurma. Babam benim en yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşim olmasa sen bu şirketin kapısından içeri zor girerdin.
E tamam o zaman bırakın gideyim ben.
Hiçbir yere gidemezsin, burada kalıyorsun.
Ya niye ya?
Çünkü... Çünkü. Evet çünkü. Bence sana bu kadar cevap yeter. Daha fazla beni uğraştırma. Gerisini sen doldur. Şimdi işim gücüm var benim. Dışarıda bir toplantıya katılmam gerekiyor. Artık yarın görüşürüz. Her gün gözümden biraz daha düşüyorsun avuç dilim. Her gün biraz daha düşüyorsun. Nereye koyduk? Yani kusura bakma, rahatsız etmiyorum değil mi?
Hayır yok hayır tabii.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Burası kimin odası?
Sizin efendim.
Ben dışarıdayım. Senin burada ne işin var? Çık dışarı!
Yok belgeyi doldur.
Çık dışarı!
Tamam çıkayım ben de. Evet. Nasıl olsa akşam gelip o günlüğü bulacağım ben. Meto. Ortalık sakin değil mi kardeşim? Tamam. Tamam harikasın süper. Hadi hadi kapattım. Nereye koydu ya?
Oğlum ne oldu?
Gel gel gel. Oğlum hiçbir yerde yok günlük ya. Aradım hep.
Oğlum bak yerimi terk ettim. Nerede bu günlük?
Ya tamam yok işte ama şurada bak kilitli bir çekmece var. Herhalde bunda bunu açmamız lazım.
Ya var mı öyle ataç maçaç bir şey böyle?
Ataç mı?
Tokadı olur.
Ana. Meto'ya bak sen neler biliyor.
Oğlum bildiğimizden değil lan. Öyle bir video falan izlemiştim ben. Yok mu? Ha şurada var. Dur dur geldim.
Küçük. Bana sıfır sıfır yedi diyene bak neler yapıyor ya.
Ya dur oğlum kafamı bulandırma ya. Birisi mi geliyor? Ha birisi geliyor. Ha yok yok. Bir şey yok. Açılmıyor oğlum açılmıyor.
Hadi yaparsın sen. Hadi. Hadi.
Açıldı.
İşte be aslan kardeşim benim.
Hangisi?
Bu işte o.
Bu mu?
Evet o.
Ay.
Bittik havuç. Bittik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.